Başkanım, değerli meclis üyeleri, arkadaşlar. Ben de Ülke Hanım gibi Kemal Bey var, Hüseyin Bey var. 10 yılı tamamlamış olacağız ay sonu. Her iki başkanla da gayet iyi çalışma yaptık. Muhammed Şaşmaz Başkanımızla da güzel çalışmalar oldu Dalaman için. Sizinle de sorunsuz bir şekilde bir 5 yılı inşallah tamamlıyoruz. Belediye çalışanlarımızla hiçbir sorunumuz olmadı. İstemeyerek de olsa kalplerini kırdıysam o haklarını helal etsinler. Ben meclis üyeliği bu dönemde çok sıkıntı yaşadık tabii Bahadır'la, partiden dolayı. Ben hiç kimseye yüzüne söyleyemeyeceğim şeyi arkasından konuşmam. Tek helallaşmayacağım insan Bahadır'dır. Onu Allah'a havale ediyorum. Çünkü hakkımda çok dedikodu etti. Partiden atılmam için uğraştı. Ben parti yukarıya havale ettim. O da sonunda kendi partiden atıldı. Bu olmaması gereken bir süreç yaşadık beraber.
Abi senin halı sahadan dolayı yani halı saha ihalesinden dolayı bu sen kişisel konunu buraya getirip taşıyorsun.
Ama
Sen halı sahayı 10 yıllığına bir daha kiraladın mı geçen ay?
Sonra konuşalım
ben konuşuyorum.
Sen geçen ay kiraladın mı halı sahayı?
Ben konuşuyorum bak.
Bunu sonra konuşalım.
Ben kiralamadım.
Sen Muhammed Başkan'a sürekli evet verdin burada. Sen bana şimdi saldırıyorsun, ben cevap vermek zorundayım.
Şimdi Muhammed Başkan'a
Sen Muhammed Başkan'dan halı sahayı almak için burada bütün meclis kararlarının hepsine evet dedin mi? AK Parti'nin her şeyine evet dedin mi?
ben
Dedin. O zaman helalliği burada söylemeyeceksin.
şaşmaz
Onu dışarıda söyleyeceksin. Burada söyleyemezsin onu.
sen daha çocuklaşıyorsun bak.
He, tamam mı?
Çocuklaşma.
AK Parti nerede dedin, evet dedin. Gittin halı sahayı 10 yıllığına daha kiraladın.
Ben kiraladım.
Şimdi gelip burada kavga çıkarıyorsun.
Beyler meclisimizi bitirelim.
Kişisel şeye girmeyelim bence ya arkadaşlar.
Öyle bir şey yok. Sen kişisel şeye giriyorsun şimdi. Burası onun yeri
Şimdi
Kişisel ilişkilerinize girmeyin.
değil. Ben de sana saldırırdım.
Muhammed Şaş
Ben de sana hakkımı helal etmeyebilirdim.
saldır etmiyorum ben zaten.
Allah Allah. Ben de sana etmiyorum.
Ben Şaşmaz döneminde Ülke Hanım burada, Kemal Bey de var.
Mehmet abicim bence kişisele girmeyin.
AK Parti'nin yerde evet diyorsun, sonra gelip konuşuyorsun.
Hiçbir şeye hayır demedik.
Öyle bir şey yok. O zaman İYİ Parti yapmayacaksın siyaset.
Kişisele
Hayır dedik mi?
Ha, geleceksin AK Parti yapacaksın.
girmeyin bence ya. Bırak. Tamam bırakın bence. Arkadaşlar sakin olalım lütfen.
Ya, ihaleyi aldın mı aldın yok.
Burası meclis toplantısı. Bunu sonra konuş.
Ben halı sahayı ben işletmiyorum.
Bütün Dalaman biliyor. Bütün Dalaman biliyor bunu ya.
Tamam Bahadır şu an sen tamam.
Senden başka bunun lafını eden de yok.
Mehmet abicim sen de bence sadece şeyini konuş.
Evet abi sen.
Hayır, ben zaten bu süreçte hiç saygısızlık yapmadım.
Sen bana saldırıya geçiyorsun, sonra saldırmadım diyorsun.
Tamam yani bunu kişisel bence.
Sen bana saldırıya geçiyorsun.
Saldırıya geçmedim.
Bahadır Bakırcı'ya hakkımı helal etmiyorum ne demek?
Etmiyorum.
Sonra basın açıklaması yapalım.
Sonra git onu dışarıda söyle. Burası yeri mi? Yani ben Zafer Partisi'nden adayım diye beni küçük düşürmeye mi
Tüm diye
Tamam, tamam.
çalışıyorsun? Amaç o mu?
seni bilen biliyor.
Bahadır tamam. Bahadır tamam. Mehmet abicim lütfen.
Başkanım kusura bakmayın. Tüm arkadaşlara hakkımı helal ediyorum Bahadır dışında.
Bak hala aynı şeyi devam ettiriyor ya. Kaç yaşında adamsın ya? Kaç yaşında adamsın ya?
Basın mensubu arkadaşlara teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz Mehmet Bey, sağ ol.
Teşekkürler. Şey yaptım, tamam.